Umut'u buldum. Senin sayende müdürüm.
Yusuf Müdür, mesleğini şerefiyle yapan, görevini en iyi şartlarda yerine getiren iyi bir polisti. Sadece iyi bir polis değil, aynı zamanda çok iyi bir insandı. Dürüstlükten hiçbir zaman şaşmadı. Adaletin sağlanabilmesi için gece gündüz mücadele ederdi. Şimdi burada bize düşen Yusuf Müdür'ün katilini bulmak ve bir an önce adalete teslim etmek olacaktır. Bunun için her birimiz ve her birimimiz canla başla çalışacaktır.
Pardon.